Merhaba arkadaşlar. Gidiyoruz gidiyoruz ablamın kızdırma video. Ablamın kızdırma videoyu yapıyoruz tabii. Ama ablamı o kadar sinirlendireceğim ki göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz gidiyoruz. Annem öldü abla.
Şaka yaptığını biliyorum.
Abla.
Ve arkadaşlar mı var?
<laughs> Evet.
Merhaba arkadaşlar. O zaman sen beni demek kızdırmaya çalışıyorsun ama yapamadın. Arkadaşlar o zaman...
Merhaba arkadaşlar, şimdi gidiyoruz gidiyoruz.
Belinay bizi nereye götürüyor acaba?
Geliyoruz, geldik.
Arkadaşlar benim tuvalim.
Bakın. Bakın burada boyamalar da var. Burada fırça da var.
Dur bırak bırak bırak. Bırak. Arkadaşlar aslında bugün konumuz o değil. Bugün konumuz...
Tabii ki 23 saat odada.
Hayır.
Ne?
Değil.
Slime mı? Oyuncak mı?
Benimle gel.
Onlar koş. Çocuklar biliyor musunuz artık ben 5 yaşına geldim.
Söyle, bilmeyen kişi kalmadı benimle. Şu oyuncakları topla, ben de hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar aslında konuyu ben de bilmiyorum. Ama bir şeyler olacak yani. Tam olarak bilmiyorum. <gasps> Evet. Bakın. Ne buldum? Bunun içinde bir yazı var. Bena koş, bir şey buldum.
Bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar. Şöyle yapayım.
Geliyorum. Neredesin?
Bunlar var ama bakın burada bir yazı var. Bakalım. Bir şifre var arkadaşlar.
Sen mi yazdın?
Evet. Arkadaşlar bakın bir şifre var. Ben bunun ne olduğunu galiba biliyorum. Acaba bunu buraya kim koydu?
Ha?
Acaba bunu buraya kim koydu?
Araba mı? <gasps> Tabii ki bilirim. Şimdi arkadaşlar annem korkmanıza gerek yok. Annem bizi korkuttu. Gelin gelin, araba nerede olduğunu biliyorum.
Baksanıza burada da şeylerden var. Mini yazıyor. Ben biliyorum nerede olduğunu. Televizyonda Mini diye bir çizgi film var arkadaşlar. Buralarda olması lazım. İşte burada.
Nerede?
Siz göremiyor olabilirsiniz ama yazılar var ve tam aynı sayılar. Bu ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Gidelim.
Çocuklar şimdi biz bu videoyu bitirince şimdi hazinecilik video da yaparız tabii ki sizin istediğiniz gibi. Çünkü bayağıdır istiyordunuz biliyorum. Herkes like atıyor. Bizim videolarımızı çok beğeniyor. İsimlerimizi de hatırlıyorsunuz. Ablam Çekici Berra tabletimden. Benim tabletimden. Ben de Beynay. İsmim de bu.
Arkadaşlar şimdilik bay bay diyelim çünkü hazineciliğe kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet.
Görüşürüz.